Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun sizler.
Evet, biz de iyiyiz. Sezon başladı. Ziraat sezonu. Şimdi biz üretimi konuşacağız sizinle. Malum pandemi nedeniyle üretimden bir aksamalar oldu. Ekonomik kriz, şimdi deprem derken peş peşe gelen olumsuzluklar size nasıl yansıdı? Üreticilere, tarıma nasıl yansıdı?
Evet, öncelikle tabii deprem bizi, ülkemizi, tüm insanlarımızı derinden etkileyen bir maalesef kötü bir durum oluştu. O yüzden milletimizin başı sağ olsun.
Evet.
Tabii biz pandemide de aslında Borçka Ziraat Odası olarak durmadık. Bilinmeyen bir virüsle alakalı bir panik vardı. O panik havasında bile bizler Ziraat Odası olarak, Borçka Ziraat Odası olarak ekiplerimizle, çalışma arkadaşlarımızla sahada çalıştık. Ekimlerimize devam ettik. Biliyorsunuz Borçka Ziraat Odası olarak traktörle bahçe ekimlerine, üreticimize destek veriyoruz. Fındık patosu hizmeti veriyoruz. O yüzden tarıma kazandırılmamış, mera olarak bekletilmiş arazileri bile ciddi oranda tarıma kazandırdık. Kazandırmaya da devam ediyoruz. Hem pandemi sürecinde hem mevcut halimizde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Şu an bu sene de tabii tekrar sezonumuz başladı. Tüm köylerimizde, 54 köy ve mahallemizde, Murgul'da bize bağlı biliyorsunuz. Mahallemizde hizmet üretmeye devam ediyoruz.
Şimdi daha önceki röportajlarımızda yeni başlamıştınız. Atıl durumdaki orman sahası vasfını kazanmış arazilere tarıma kazandırdığınızı söylediniz. O günden bugüne ne kadar tarım arazisi kazandırdınız Borçka ve Murgul'a?
Şöyle, zaten mevcutta işlenen, ekimi yapılan arazilerde biz yine el traktörleriyle veya kendi vatandaş kendi imkanlarıyla üretim yaptığı sahaları biz makineli tarıma geçirerek profesyonel traktörlerle işlemeye başladık. Şimdi bu süreçte de mera olarak, yani vatandaşın kendi imkanlarıyla işleyemediği, ekim yapamadığı arazilerde de tahmin ediyorum 100 dönüme yaklaştık bütün köylerimizde. Bu kadar alanı tarıma kazandırmış olduk. Bu şekilde mücadelemiz devam ediyor.
O zaman şimdi siz farklı projeler yürütüyorsunuz. ÇKS belgeli kaç tane üreticim var? Onu öğrenebilir miyim?
ÇKS belgeli şu an aktif üreticimiz 10.200 üreticimiz var.
Belgeli üretici, evet.
10.200 üreticimizde bunun 4.283'ü çay üreticimiz. Geri kalanı da fındık ve diğer tarım ürünleri.
En çok şimdi ticari mal olarak çay, fındık. Üçüncü ürününüz nedir?
Bizim çay, bal ve fındık asıl üretim kalemlerimiz bunlar.
Bal.
Evet. Biliyorsunuz Artvin Coğrafyasıyla, doğasıyla nadide bir il. Akademik çalışmalarla da tespit edilmiş 2727 endemik ve biyolojik bitki çeşitliliğiyle Türkiye'nin birincisi.
Evet.
Bu anlamda Türkiye'nin herhangi bir ilinde de Artvin'de bulunan rakım farkını bulma imkanınız yok. O yüzden sıfır kotundan 3900 metreye ulaşan bir kot farkı var. Bu kot farkı demek bitki çeşitliliği demek. Her kotta farklı bir bitki çeşitliliği oluşuyor.
Evet.
Dolayısıyla bu bitki çeşitliliği de bal kalitesine yansıyor. Dolayısıyla biz Artvin olarak, Artvin'in birçok havzası var bu anlamda, Türkiye'nin en kaliteli balını ürettiğimizi düşünüyoruz.
Evet, Maçel biyosfer alanı, bir de burada balın çeşidi özel. Kestane balı özellikle rağbetle talep ediliyor. İlaç niyetine satılıyor aslında. Ne kadar üretim yapılıyor veya fiyatı kaç lira? Sen.
Şöyle, biz Artvin ilinde tabii alanlarımız, hani doğamız sarp bir araziye sahip. O yüzden üretimimiz maliyetli ve meşakkatli, zor bir üretim gerçekleştiriyor üreticilerimiz.
Evet.
Ama Artvin dediğim gibi öyle bir coğrafyaya sahip ki farklı farklı havzalarda, yani bugün birkaç farklı köyde çok aroması farklı ürünler üretebiliyorsunuz. O yüzden Artvin'in Hatila Vadisi'nde bambaşka bir aromayla bal üretimi var. Bakıyorsunuz Düzköy, Demirciler, Çifteköprü Havzası'nda kestane yoğunluğu iyi, bambaşka bir bal aroması.
Borçka'da değil mi?
Kameni Havzası'nda güzel bir bal, farklı bir bal üretiyorsunuz. Balcı'da öyle, Murgul Kabarcet'te öyle. Camili'de dediğiniz gibi dünyanın 25 habitatından biri. Türkiye'nin ilk ve tek biyosfer rezerv alanı 6 köyden oluşan bir endemik ve biyolojik bitki çeşitliliği açısından bambaşka bir coğrafya. O yüzden biz iddia ediyoruz ki Artvin Türkiye'nin, hatta dünyanın sayılı, Türkiye'nin de en kaliteli balını üretiyor. Ama hak ettiği değeri görüyor mu? Biz bu konuda gerek markalaşma, gerek tanıtım noktasında eksikliklerimiz var tabii. Yani o yüzden devletimizin bu noktada üreticilerimize destek olmasına ihtiyacımız var. Ki üreticimiz bu noktada ne kadar desteklenirse, gerek markalaşma noktasında, gerek üretimden tüketime olan zincirin denetimi ve bu noktadaki üreticinin desteklenmesi noktasında çalışmalar yürütülürse ve reklam ve tanıtım noktasında da üreticimiz desteklenirse bence hak ettiğimiz değeri göreceğimizi düşünüyorum.
Evet, biyosfer alanı dediniz. Habitat önemli bir alan. Biliyorsunuz Tema Vakfı'nın büyük bir çalışmaları var.
Evet.
Arıcılığı da zaten Saf Kafkas arıcılığın da onların sayesinde bir yerlere geldi. Burada Nihat Gökyiğit <coughs> amcamızı da yad etmeden geçmeyelim.
Kesinlikle.
Çünkü çok büyük bölgeye katkı sağladı. Burada şimdi turizm de aynı şekilde onunla birlikte ev pansiyonculuğu, arıcılık derken bir ivme var Borçka'da.
Kesinlikle.
Siz şimdi turizmin olmazsa olmazı gastronomi diyoruz. Bir çilek üretiminiz vardı. Onunla ilgili bilgi verir misiniz bize?
Çilek üretimi bizim tabii dediğim gibi yani havzalarda farklı üretimlerimiz var. Yani bugün Gürcistan sınırı bölgesinde bulunan 12 köyde çay üretimimiz ve fındık üretimimiz var.
Çeşitlilik yine, evet.
Ama Kaynarca, Alaca, Arkaköy, Balcı bölgemizde çay üretimimiz yok. Fındık üretimimiz de çok kısmi. O yüzden arazilerimiz o noktada işlenebilir arazilerimiz fazla. Biz o bölgeyi incelediğimizde üretimleri teşvik etmek, kadın istihdamını, tarımdaki kadın istihdamını arttırmak.
Kadın elinin değmesi anlamında değil mi?
Aynen, aynen.
Evet.
Kadın eli değmeyen yerde emin olun birçok şey eksik kalıyor.
Evet.
O yüzden bu işin lokomotifinin kadınlar olacağını düşünerek biz bölgelerde eğitim çalışmaları yaptık. O havzanın da çilek tarımına uygun olduğunu, ben de bir ziraat mühendisiyim. Bizzat gezdiğimde bunu gözlemledim. Çabuk paraya dönebilecek, katma değeri yüksek ve hızlı üretim, kısa zamanda hızlı üretim yapabileceğimiz çilek üretimini teşvik etmeyi düşündük. Ve bölgede 6 döneme yakın arazide çilek bahçelerinin Ziraat Odası'nın teşviğiyle tabii bahçeleri kurduk.
Kapama bahçesi kurdunuz. Evet.
Profesyonel çilek bahçeleri bunlar. Damlama sulamasıyla, bütün ekipmanlarıyla çilek bahçelerini Ziraat Odası olarak üretici ve Ziraat Odası el ele oradaki gerek iş gücünü, gerek teknik bilgi anlamında, gerek maddi kısmı paylaşarak çilek bahçelerini oluşturduk. Güzel de hani burada üreticilerimiz ilk önce acaba Artvin'de çilek olur mu? Yani ekonomik anlamda pazara sunulabilecek, belki tüketim için olur ama pazara sunulabilecek ekonomik değerde ve tonajda acaba çilek üretimi yapabilir miyiz endişeleri vardı. Sonrasında gördüler ki bu emek verildiği zaman çok kaliteli çilek üretimimiz oldu. Hem tadıyla, aromasıyla, çileğin şekli, büyüklüğüyle gerçekten iyi derecede, kaliteli derecede
Pazar buldunuz mu? Satışının noktasında altı dönüm de az boz değil.
değil tabii.
Bereketli bir hasat geçirmişsinizdir inşallah. Şimdi bir de şeye geleceğim. Borçka coğrafi işaret aldı. Demir elma.
Evet.
Onun şimdi Eski, hatta biz sizden fidan istediğimizde dediniz ki yöreye özgü fidanları ekin. Yani başka diğer yerden, illerden gelen fidanları sokmayın. Bu konuda bilgi verir misiniz? Çünkü biz bir fidan aldık Tarım İl Müdürlüğü'nün desteklediği dut ve hurma. Ne gibi destekleriniz var?
Şöyle, biz tabii bölgede Ercan Başkan'ın, Borçka Belediye Başkanı'nın çalışmalarıyla demir elmasına bir coğrafi işaret alındı.
Tek coğrafi işaretli ürün herhalde Borçka'nın, evet.
Evet, evet. Bir de Arhavi Ziraat Odamız kestane balına, Arhavi kestane balına bir coğrafi işaret aldı. İki ürün oldu. Dolayısıyla kestane balı hem kestane balının hem de demir elmasının coğrafi işaretinin alınması tabii çok kıymetli, çok güzel. Ama bunların yan ürünlerle, yani pazara sunulacak üretimler yapılarak, tabii bunların bu şekilde pazara sunulacak ürünlerle taçlandırılması lazım.
Ar-Ge yapılacak değil mi? Evet.
O yüzden bizim Artvin arazi sanayileşme kısmı arazi noktasında arazinin kıt olmasından kaynaklı, coğrafyanın yapısından kaynaklı mümkün değil. O yüzden biz doğamızı bir fabrika olarak kullanarak üretimlere, tarım ürünlerine yönelmemiz gerekir. Bu noktada devletin ilgili makamlarının da ciddi anlamda desteğine ihtiyacımız var. Burada biz tabii yıllardır satış ofisimizle, kurduğumuz satış ofisiyle hem piyasadaki fiyatları dengelemek hem de üreticilerimizin ihtiyacı olan ürünlere, doğru ürünlere ulaşmasını sağlamak amacıyla yıllardır, yaklaşık 7 yıldır bu hizmeti veriyoruz zaten.
Şimdi siz üreticilerinize fidan satışınız vardı bu sene, gördük.
Var.
Ne devam ediyor? Nereden geliyor bu fidanlar?
Şimdi fidanlar tabii hem yörenin fidanlarını biz Fındıklı Ziraat Odamız, Mehmet Ali Başkan'ın çalışmaları yapılana kadar oranın tabii biz diyoruz ki her ziraat odası aynı şeyleri yapmak durumunda değil. Aynı şeyleri yaptığı zaman bu noktada ürün de oradaki üretim de değersizleşiyor. Yapılan ürünün de ayakta kalması, ziraat odasının bunu sürdürülebilir olması da zorlaşıyor. Dolayısıyla her oda kendi çapında, kendi kabiliyetinde hizmet üretsin düşüncesindeyiz. O yüzden hem bu anlamda iş gücü, hem tarım alanlarının yapılabilir anlamındaki müsaitliği, hem de Mehmet Ali Başkan'ın gayretleriyle Fındıklı'da yerel ürünlerin çoğaltılması, anaç bahçelerin kurulmasıyla ilgili yıllardır bir çalışma var.
İlginç, anaç bahçe dediniz.
Tabii.
Tarımda kapama bahçe olarak kullanılıyor. Anaç doğal ürün değil mi? Bölge özgü.
Yok, şöyle anaç bahçe şu, Geçmişten bizim ninelerimizden, dedelerimizden gelen geleneksel tarım ürünlerinin gelecekteki torunlarımıza aktarılması için bir damızlık bahçe diye düşünün. Anaç bahçe bunlar.
Evet.
Yani bunlar yarın yeniden aşılanacak fidanların kalemlerinin alınacağı bahçeler bunlar.
Evet.
O yüzden damızlık bahçeler bunlar.
Yeni bozulmamış yani.
Evet, yöresel elmasından armuduna birçok ürününe mevcut bölgedeki ürünlerin de korunması ve gelecek nesillere aktarılması için kurulan bahçeler bunlar. Biz de elimizden geldiğince Fındıklı'da üretilen bu ürünlerden alarak üreticimize ulaştırmaya çalışıyoruz. Tabii bir de dışarıdan bölgemize has olmayan ama üreticinin de talep ettiği ürünleri, sertifikalı ürünleri üreticimize dışarıdan alarak Yalova, Bursa gibi yerlerden getirerek üreticimize maliyetine sunmaya çalışıyoruz.
Evet. Şimdi Borçka Ziraat Odası büyük bir atakta. Üreticilerinize makine ekipman desteği veriyorsunuz.
Evet.
Daha maliyetlerin düşürülmesi açısından neler yaptınız bugüne kadar? Aradan bir iki sene geçti. Neler aldınız Ziraat Odası'na ekipman olarak? Nasıl bir hizmet sunuyorsunuz?
Ya biz şöyle, tabii ziraat odaları bir meslek kuruluşu olarak ofiste hizmet üreten değil.
Evet.
Tabii ki ofiste mühendislik hizmeti veriyoruz, rehberlik hizmeti veriyoruz. Ama bunun yanında da sahada olmak, üreticinin alın terini paylaşmak, üreticinin bahçesinde o toprak kokusunu duymak ve üretime destek olmak ve maliyetlerine destek olmak maksadıyla göreve gelir gelmez bu çalışmaları yaptık. Bununla ilgili de sahada üreticinin ekilebilir alanların çoğaltılması hem de ekilebilir alanlardaki maliyetlerin düşürülmesi adına traktör eksiğini gördük ve traktör aldık iki tane.
Evet.
İki traktörle bütün Artvin'de Borçka ve Murgul'un bahçelerine hizmet üretiyoruz. Bunun yanında tabii bir de çok dağınık, köylerimiz dağınık. Yani zor, arazi koşullarımız gerçekten zor.
Evet. Hizmet üretmek de çok zor. Evet.
Hem sarp bir arazi hem de dağınık köyler. Bu anlamda traktör hizmeti üretmeye çalışıyoruz. Fındık patos hizmetinin Ordu'dan, Giresun'dan patos getirilerek buralarda işlerin, ihtiyacın görüldüğünü gördük. Bu da tabii Ordu'dan gelen özel teşebbüslerin maliyetlerinin yüksek olduğunu gördük. Yani biz yaklaşık 6 yıl önce 300 lira gibi maliyetlerle, saati 300 lira gibi maliyetlerle üreticiye hizmet veriliyordu. Bu eksikliği görüp iki tane de patos makinesi aldık. Biz geçen yıl bile 6 yıl sonra 270 liradan hizmet ürettik. Dolayısıyla burada üreticinin Maliyetlerine ciddi anlamda dokunmaya çalışıyoruz. Bunun yanında
Ve bir anlamda teşvik oluyor değil mi? Üretim, tarıma teşvik oluyor.
tabii yani şimdi örneğin bir köyde, Kaleköy'de bir mezresi var. Oradaki bir üreticinin ben buradaki bunun ekildiğini gördüm, ölsem de gam yemem dediğini duyduk. Bunlar tabii bizi onurlandırıyor, sevindiriyor.
Harika.
Çünkü oraya maliyetli olan ekipmanın getirilmesi, işlenmesi maliyetli, zor. Zaten iş makinesine ulaşılamıyor, üretici zor ulaşıyor. İşlenmemiş, burada <clears throat> mera olarak kalmış araziler Ziraat Odası'nın bu hizmetiyle beraber tarıma kazandırıldı. Bunun yanında birçok hizmet üretmeye çalışıyoruz. Tabii büyükbaş ve küçükbaş hayvanlara yem maliyetleri çok yüksek. Bu sene yine 2 kamyon ürün getirilerek yaklaşık 50 tonun üzerinde 60 tona yakın ürün getirdik ve sahada maliyetine üreticilerin hizmetine sunduk. Satış ofisiyle hizmet üretiyoruz. Makine ekipmanıyla bu anlamda hizmet üretiyoruz. Elimizde projeler var. Bunları devlete sunduk. İlgili makamlara sunduk. Oralar eğer onaylarsa bu anlamda bir tesisleşmeyle ilgili yıllardır bir çalışmamız var.
Hangi konuda tesisleşeceksiniz?
Sağ olsun Borçka Kaymakamımız da bu konuda bize arkamızda duruyor ve destek veriyor Hakan Kaymakamımız. Fındık kurutma ve işleme tesisiyle ilgili bir mücadelemiz var.
Harika.
Yıllardır hatta proje masamızda gelen siyasilere de göstermek, vermek anlamında bu tesisi inşallah Borçka'ya kazandırmaya çalışıyoruz.
Evet. Artvin il genelinde tek tesis olacak herhalde değil mi?
Evet.
Başka yerde yok.
Yok, yok.
Çay fabrikaları gibi bu da sizin buraya toplanıp, burada işlenip, paketlenip daha rahat pazarlanır.
Buradaki amacımız şu Hatice Hanım.
Yani.
Buradaki amacımız öncelikle üretici bizim iklim koşullarımızdan dolayı hasat edilen fındık ürünü kurutma konusunda problem yaşıyoruz.
Evet.
Kurutma noktasında yeterli derecede kurutulamayan ürün TMO'ya getirildiği zaman oradaki kriterlerden geçemiyor. Dolayısıyla vatandaş devlete ürününü veremiyor ve burada özel sektöre mahkum kalıyor bir anlamda. Biz burada kurutma tesisiyle vatandaşın bu sorununu aşmasını sağlamaya çalışıyoruz. Aynı zamanda mikro bir işleme, paketleme tesisi, ilçe tarım müdürümüz Onur Bey bu konuda ciddi gayretleri var. Kaymakamımızla beraber. Biz ilçe tarım müdürümüz Onur Bey, Sayın Kaymakamımız ve Borçka Ziraat Odası olarak bunun Ar-Ge çalışmalarını, altyapı çalışmalarını hazırlamaya çalışıyoruz.
Evet.
İnşallah Fisko Birlik'le de görüştük. Sağ olsun Fisko Birlik yönetimi bu konuda destek verdi. Yine buradaki Borçka'daki Fisko Birlik yöneticimiz, başkanımız Hüseyin Bey, Hüseyin Merttürk destek verdi. Ve burada Fisko Birliği'nin kendi içinde arazi bulmak zor biliyorsunuz Hatice Hanım. Yani geliyorsunuz, nehir kıyısına iniyorsunuz, DSİ müdahale ediyor.
Kıyı kanunu ormana, evet.
Karayolunun kenarına geliyorsunuz, karayolları müdahale ediyor. Orman kısmına geliyorsunuz, Orman Bölge Müdürlüğü müdahale ediyor.
Bir şekilde bunlar halledilmesi gerekiyor. Çünkü Artvin gelişememesinin sebebi bu aslında.
Evet, evet.
Yatırım yapılamıyor, yer bulunamıyor.
Dolayısıyla yer problemimiz var.
Evet.
En son biz dedik ki Fisko Birliği'nin burada bir alanı var. Buradaki kendi bahçesinde bize bir yer tahsisi yaparsa biz de bu hizmeti sunarız. Çünkü çaremiz kalmadı.
Çok önemli bir proje. Hakikaten tebrik ediyorum sizi. İnşallah başarırsınız.
İnşallah.
Bu anlamda Artvin'in ihtiyacı, son söz söylemek istiyorum.
Bakalım.
Yani konuya ilkten girerken pandemi nedeniyle birçok insanlar her şeyden elini eteğini çektiler. Uzun bir süreç oldu. Şimdi geriye göçler var, dönüşler var. Doğanın ve kırsalın, köylerin kıymeti bindi. Şimdi kadın girişimcileri sormak istiyorum. Tarım yapmak, profesyonel tarım yapmak için kadın girişimcilerin sayısı arttı mı bu teşviklerle birlikte? Çünkü <clears throat> makine, ekipman desteği çok önemli bir şey.
Ya zaten şöyle, kadınlarımız, annelerimiz, bacılarımız, eşlerimiz zaten köylerdeki üretimi sırtlayan kadınlarımız.
Evet.
Bugün bakın çay bahçelerinde sabahın ilk ışıklarıyla beraber kadınlarımızı görürsünüz. Ekim alanlarında, bahçelerimizde, sebzelerin ekiminde bakın kadınlarımızı görürsünüz. Birçok alanda zaten kadın elinin değmediği köy üretimlerimizde, tarım ürünlerinde herhangi bir verim de bulamazsınız. O yüzden aslında kadınlarımız bütün alanlarda var. Ama biz bunu bir işletmeye katma değer getirecek, para kazandıracak, markalaşacak, bir anlamda ete kemiğe bürünecek bir hale getirilemediği için, ticari bir işletmeye çevrilemediği için o yüzden kadınlarımızın istihdamda olmadığı düşünülüyor.
Ama üretimde var.
Alanlarda üretimde olmadığı düşünülüyor.
Evet.
Ama aslında bu işin lokomotifi kadınlarımız, vagonları da erkekler. O yüzden
Ama bir kooperatifleşme sürecine borçka girmedi yani tarımsal faaliyetlerde.
var aslında. Orada yine kadınlarımız da var. Borçka'da bir Hasan Bey'in başkanlığını yaptığı bir kooperatifimiz var.
Evet.
Kırsal Kalkınma Kooperatifi. O da bu anlamda üretim anlamında gayretleri var. Ciddi çalışmaları var. Ama tabii bunların artmasına ihtiyaç var. Yani köylerimizde tarım ürünleriyle ilgili tabii.
Ya bilinç gelişiyor, yavaş yavaş kıpırdanma var. Şimdi bir de makineli tarım yaptırıyorsunuz bu zor coğrafyada, kırık arazide. Çünkü insan gücü artık biliyorsunuz yaşlı nüfus Artvin. Türkiye'nin ikinci yaşlı nüfusu, genç nüfus olmadığı için tarım yapmak da, yani ticari anlamda tarım yapmak çok zor.
Ya biz burada tabii çalışanlarımız, traktör operatörlerimizin hakkını da teslim etmek lazım. Ziraat Odası'nın Facebook sayfasından biz zaman zaman videolarımızı paylaşıyoruz.
Çocuklar öyle videolar atıyorlar ki bizim yaya yürüyemeyeceğimiz yerlerde traktörle ekim yapıyorlar.
Maşallah.
Yani gerçekten bu kırık arazide hizmet üretmek zor. Dağınık bir arazi, sarp bir coğrafya, hava müsaade etmiyor, sürekli yağış alan bir bölge. Yağış aldığı zaman toprak kaygan zemin. O yüzden zor bir coğrafyada meşakkatli bir hizmet üretmeye çalışıyoruz. Ama şunun da bilincindeyiz. Artvin milli parklarıyla, korumaya alınmış vadileriyle, coğrafyasıyla gerçekten kıymetli bir bölge.
Biyosfer.
Ürettiğimiz ürünün de katma değeri yüksek. Gerek balda, gerek çayda veya fındıkta. Burada üreticinin biraz daha desteklenmeye, biz gücümüz oranında emin olun, gece gündüz demeden sahada mühendislerimizle burada hem arazide hem de ofisimizde hizmet üretmeye çalışıyoruz. Zaten görevimiz de bu. Bundan da yakınmıyoruz. Elimizden geldiğince severek yapıyoruz. Ama burada devletin ilgili organları, STK'lar birlikte daha organize çalışmalar yapılmasına ihtiyaç var. Bunları da daha organize hayata geçirdiğimiz zaman dediğiniz de çok önemli. Pandemiyle beraber köylerin, tarımın, kırsalın, toprağın kıymetinin farkına varıldı diye düşünüyorum. Asgari ücretle büyük şehirlerde iş arayan, aş arayan insanların köyünde aslında bundan çok daha fazla katma değer üretecek ürünleri üretebileceğinin farkına vardı.
Sağlıklı gıdaya ulaşacak en azından, değil mi?
Evet.
Evet.
Tabii burada kırsalda, köylerimizde okulların kapatılmasıyla, taşımalı eğitime geçilmesiyle beraber de köylerdeki bağın kopması da üretimi etkiledi.
Toprakla bağ da koptu. Evet.
Ama bu pandemi burada bir farkındalık yarattı. O yüzden köylerimizdeki üretimler, tarıma olan ilgi alaka, gerek bunu siyasette de görüyoruz, vatandaşlarımızda, insanlarımızda da görüyoruz. Arttı. O yüzden bu devlet, ilgili organları, STK, vatandaş organize olduğumuzda çok daha güzel işler çıkacağını düşünüyorum. Bu konuda algının da yaygınlaştığını görüyorum. Bu da bizi sevindiriyor. Biz de elimizden geldiğince buna katkı sunmaya çalışıyoruz.
Evet, sezon başladı. Size kolaylıklar diliyorum. Tarım sezonu güzel, bol, bereketli bir sezon geçirilir.
Sağ olun.
İnşallah üreticileriniz de artar. Artvin ayağa kalkar. Kırsal kalkınmayı başarmak zorundayız.
Evet.
Ve gerçekten ben de çok geziyorum kooperatif başkanı olarak. Biz de tarım arazilerini hazırlamaya çalışıyoruz. Çünkü 30 yıl, 50 yıldır hiç işlenmemiş araziler tekrar tarıma kazandırmak çok zor.
İşlenmemiş.
Siz başarmışsınız. Sizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Ben teşekkür ediyorum sizlere.
Sağ olun.